Arkadaşlar merhaba, iyi bayramlar diliyorum herkese. Ada çayını yaktım. Bugün aramızda böyle kötü enerjiler varsa üzerimizde, kendi üzerimizde olabilir, ilişkimizle ilgili olabilir. Bununla ilgili sizin için de kolektif adına niyetlenerek yaktım. Siz de evde çalışabilirsiniz. Aslında hep bunu özel açılımlarını da söylüyorum. Buradan da söylemek istedim. Üzerlik tohumu, defne yaprağı, kaya tuzu, ada çayı çalışabilirsiniz arkadaşlar. Aranızda ya da üstünüzde olan negatif enerjileri gitmesi, çıkması için çok etkili olduğunu düşünüyorum. Şimdi kolektif adına ben de yaktım. Şimdi onu bir kenara çekelim. Aslında burada şöyle bir kenara çekelim. Akşam saatlerinde arkadaşlar Kova Aslan hattında bir dolunay yaşanacak. Bu da aslında ilişkileri merkeze alan bir dolunay. Bakalım bu enerjide aklınızdaki kişinin güncel durumu, güncel enerjisi ne durumda, kafasında neler geçiriyor ve sizden sakladığı bir şey var mı? Sizden sakladığı bir konusu var mı? Bununla ilgili bugün Rumi ile çalışmak istiyorum. Rumi bakalım biz de karşımızdaki kişi bizden bir şey saklıyor, gizliyse Rumi'nin enerjisiyle inşallah bugün açığa kavuşturalım. Kartlarımızı beraber keselim. Kolektif adına arkadaşlar benimle niyet almanızı isteyeceğim. Umarım bugün ne duymanız gerekiyor, ne bilmeniz gerekiyorsa karşınızdaki kişiyle ilgili bunları duyarsınız. Bu bir genel açılım arkadaşlar. Buradan duyacağınız bir kelime ya da bir cümleyi alıp kabul edebilirsiniz. Bakalım kafanızdaki sorulara cevap olabilecek miyiz? Cevap bulabilecek miyiz arkadaşlar? Şimdi ilk önce ben karşı taraf için niyetleneceğim. Aklımdaki kişi, aklımızdaki kişi. Şöyle ayıracağım mumları da. Mumları da yaktım. Şöyle görünsün hem. Tamam. Aklımızdaki kişi bizden ne saklıyor? Bu bayram enerjisinde, bu dolunayla beraber ne ortaya çıkacak? Belki onunla ilgili bir gerçek duyacağız, öğreneceğiz. Bakalım güncel enerjiler ne durumda? Size hala düşünüyor mu? Hala aklında mısınız? Bakalım kartlara soracağım arkadaşlar. Ay, iki tane geldi üst üste, size açacağım bunları da. Şimdi bu taraf aklımızdaki kişi, bu tarafta bizimle ilgili konularla ilgili arkadaşlar. Bu dolunay böyle ilişkileri biraz merkeze alacak aslında. İlişkilerde bakalım sorumluluklar artık bu Satürnyen ve Satürnyen bir dolunay olacak aynı zamanda. Bakalım sorumluluk almaya başlayacak mı artık bu aklımızdaki kişi, karşı taraf, konular ne durumda? Bir kartları soralım. Rumi enerjisiyle beraber. Yine ihtiyaç olursa arkadaşlar kartları açacağız. Şöyle görülsün istiyorum aslında ama. Tamam. Bugün melek kartlarıyla da beraber çalışmak istiyorum.
Şimdi bayağı bir karışık oldu kartlara bakınca, şöyle ayıralım ortadan da. Arkadaşlar bu taraf şöyle karşımızdaki kişi, aklımızdaki kişiyle ilgili şöyle konuşturma kartlarından da yine çekeceğim. Bakalım karşı taraf bugün bize ne söylemek istiyor? Konular ne durumda? Bizden sakladı, gizledi bir şey var mı diyelim kartlara. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım bakalım hadi. Dolunay enerjisiyle beraber arkadaşlar, karşınızdaki kişi ata binmiş ya, geliyor yani. Eğer şu an aranızda böyle bir iletişimsizlik ya da bir küslük hakimse arkadaşlar, aslında kararını vermiş, bir şeylere adım atma peşinde. Ey gönlüm sana olsun tüm güzel haberler diyor. Bir haber için arkadaşlar ya size bir haber gönderecek ya bir mesaj gönderecek ve bununla ilgili bir fırsat kolluyor karşı taraf diyebilirim arkadaşlar. Çok güzel bir ilk kartta başladı. Ve ikinci kartla beraber varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli bir yaşamın olsun. Arkadaşlar belki siz de şu an belki dışarıya enerjisel olarak, özellikle beni dinleyen dişil tarafı, dışarıdan böyle her şey mutluymuşuz, mutluymuşsunuz, her şey yolundaymış gibi karşı tarafa gösteriyor olabilirsiniz arkadaşlar. Aslında ben bütün şöyle kartları açacağım gideceğim görmek açısından. Şöyle konuşturma kartlarını, melek kartlarını da yana alayım. Hepsini açayım, ondan sonra konuşmaya başlayayım diyeyim arkadaşlar. Bugün Rumi enerjisiyle beraber bakalım. Şöyle konuşturma kartları, melek kartları görülüyor mu oradan bilmiyorum ama ben size yavaş yavaş okuyacağım arkadaşlar buradan çıkan kartları. <clears throat> Arkadaşlar karşınızdaki kişinin geçmiş yaşamıyla ilgili, yani sizden önceki geçmişinde yaşadığı bazı ilişkiyle ya da ilişkisel problemleriyle ilgili unutamadığı ya da içine dert ettiği ya da bunu bilinçaltına kazıdığı bazı konuları olmuş ve bu yüzden de böyle zaman zaman bu anılarla ilgili ya da bu bilinçaltına sıkıştırdığı korkularıyla ilgili bu sizinle yaşadığı ilişkiye de bu problemleri yaşatmış, bunları size de böyle yansıtmış olabilir arkadaşlar. Ve kendi kendine böyle bir şeyleri çabalamaya, aslında belki bu konuları toparlamaya çalışıyor ama nedense bir ilişki için tekrardan birine güvenmek, gelecekle ilgili belki planlar yapmak, yani geçmişinde yaşadığı belki bu problemden ötürü de belki size tekrardan yeniden böyle adım atmak <clears throat> onun için çok gurur meselesi, çok içsel olarak böyle zor bir durum yaşatıyor olabilir arkadaşlar. Aslında bakın bu kişi, karşınızdaki kişi sizinle ilgili ciddi bir adım atmak istiyor. Yani ya da bu ilişki ciddiye giden bir ilişkiymiş. Beni dinleyen taraf. Yani ilişkinin başında belki her şey çok güzeldi. Karşı taraf size çok ilgiliydi. Yani belki gelecekle ilgili de planlar yapıyordu ama nedense geçmişinden yaşadığı, geçmişinden bu yana aldığı bazı bilinçaltı korkularıyla beraber kişi sanki böyle Birden bir buz kesmiş olabilir. Aniden size böyle bir net bir nasıl diyeyim, net bir kararla ya da birden arkasını dönmüş olabilir. Siz aslında neden böyle davrandığını belki çözememiş olabilirsiniz arkadaşlar. Ya bu çok net ki arkadaşlar, böyle bir tutuk bir enerjide karşı taraf, böyle bir giden gelen bir <clears throat> tutarsız enerjide olabilir. Yani böyle ama yakınlarda artık bir şeyleri öğrenmeye, bir şeyleri farkına ayıkmaya başlamış diyebilirim. Yani geçmişinde yaşadığı bazı sıkıntılardan ötürü her yaşadığı belki ilişkide, belki sizinle de yaşadığı ilişkide çabalamaktan korkan ve bu çabayı göstermek yerine hep kaçmayı tercih eden bir karşı taraf var arkadaşlar. Zaman zaman size evet bir şeyleri söylememiş ya da sizinle tam bir yani %100 böyle bir şeylerini açamamış olabilir karşı taraf. Sizin de bu durumdan artık canınız yanmış arkadaşlar. Yani beklemişsiniz, beklemişsiniz. Ha bugün söyler, ha yarın söyler. Artık bu hangi konuysa bu sıkıntılı konularını size söylemekten kaçınmış bu arkadaş. Aslında bizden gizlediği ne diye sorduk arkadaşlar. Bakın gelecekle ilgili çok korkuları olan bir kişi. Yani size başka türlü konuşuyor ama içinde başka türlü bir şeyler yaşıyor. Ve hayatında sanıyorum bir seçim yapamadığı bir dönem geçiriyor. Yani bakın kararsız bir enerjide. Aslında ben bu mesajı da okumak istiyorum Rumi'nin. Yani ay gökyüzündedir, yansıdığı suda değil. Yani arkadaşlar hiçbir şey yansıtıldığı gibi olmayabilir. Karşı taraf size bir şeyleri tam net söylememiş olabilir. Yani bu gizlediği şey aslında bakın gelecekle ilgili korkuları olabilir. Yani benim şu an bakın yani özellikle bu ayki enerjide biraz zorlu bir enerji. Aslında 2020 biraz zorlu ilişkilerle ilgili biraz herkese çok zorlamış durumda ve pandemiyle de ilgili aynı zamanda. Yani ilişkilerde özellikle erkek tarafı, beni şimdi dinleyen erkekler eril tarafı bana kızacak olabilir ama yani hep erkekler mi kaçan taraf? Ya neden böyle? Kadınlar daha cesur, daha cesaretli, sevdiğine sahip çıkıyor, ilişkisine sahip çıkıyor, gerekirse boşanıyor. Her şeyi yapabiliyor ama eril tarafı hep bir kaçma, hep bir basiretsiz hareketler. Yani beni dinleyen taraf eril tarafı, muhtemelen siz öyle değilsinizdir ki beni dinliyorsunuzdur. Yani kaçan tarafı olan beni çok dinleyeceğini zannetmiyorum. Siz de üzülen taraftasınız, tabii beni dinliyorsunuzdur. O yüzden yani beni dinleyen erkekler lütfen bana kızmasın ama lütfen yani bu korkularınız neyse niye karşınızdaki kişiyle bir şeyleri paylaşmıyorsunuz? Yani kaçmak hiçbir şeyin çözümü değil ki. Bir kişiyle yapıyorsunuz ya da yapmıyorsunuzdur. Yani ondan bunları belirsizlik, yani bu hep bir belirsizlik, hep bir kararsızlık, özellikle eril tarafında yaşıyoruz. Yani çünkü özel açılımların %99'u eril tarafı sıkıntılı diyeyim arkadaşlar. O yüzden de bakın bu kart bana der ki gelecekle ilgili karşındaki kişi sana bir şeyler söyleyemiyor. Bir korkuları var, gelecekle ilgili kaygıları var ve bir şeyleri seçim yapamadığı bir arife.
Arafta kalmış bu kişi, biraz böyle duygusal olarak melankolik bir ruh halinde, biraz depresyonda da olabilir arkadaşlar. Yani belki içinde bulunduğu durum onu, bu bir ailesel faktör olabilir, bir üçüncü kişi faktörü olabilir, maddi konular, iş, kariyer, hayatı da olabilir ama yansıtmıyor arkadaşlar. Bu yüzden de siz onu hep başka türlü tanıyor gibisiniz. Hep başka bir farklı bir şey var, belki ben onu bilmiyorum diyorsunuz. Korkuyor. Karşınızdaki kişi korkuyor arkadaşlar. Bu çok net yani. Ama bakalım şimdi konularla beraber devam edelim arkadaşlar. Evet, bir şeyler olmuş, sizin canınızı yakmış ama bakın der ki kart, harabenin altında muazzam bir hazine yatıyor. Bu ilişki sizi zorluyor olabilir ama inanın arkadaşlar, bu ilişki sizin için aslında kadersel bir bağ kurduğunuz ya da kendinizi ruh eşi gibi hissettiğiniz bir karşı taraf olabilir arkadaşlar. Yani size ne yaparsa yapsın siz aslında onu içten içe hala ona böyle karşı bir tutku besliyor ya da bir özlem içinde olabilirsiniz. <clears throat> O bir şeyleri başarmak istiyor. Yani bazı konularını ya takdir edilmek istiyor arkadaşlar ya da etrafına karşı bazı konuları ya da size karşı da başarmış olmak. Yani bir şeyleri başarıya ulaştırmak, bir sonuca ulaştırmak istiyor karşı taraf. Ama bunları size söylemekten ziyade kendi kendine yaşıyor. Kendi içinde yaşıyor arkadaşlar. Bakın duygularıyla aslında size bir yeniden bir adım atmak. Hoş ve güzel şeyler ruh içindir. Tüm renkler bana ait. Yani ne diyor? Karşı taraf aslında bakın almış duygularını eline ama duygularını açma konusunda böyle gitmeli gelmeli bir enerjide olabilir. Yani ruhen böyle zaman zaman işte aklı ya da mantığıyla nasıl diyeyim, duygularıyla ya da mantığı arasında böyle çatışma yaşıyor olabilir. Ama bakın duygularla arkadaşlar hem baş hem son kartlar da aslında hem kalp hem zihin kartlarıyla beraber bir adım atmaya, artık yola çıkmaya hazırlanıyor. Çünkü kişi bir şeyleri yapmaya artık farkına varmış. Yani bir şeyler yapması gerektiğini farkına varmış diyebilirim. Sizin hakkınıza girdiğinin, sizin belki üzdüğünün artık farkına varmaya, bir şeyleri öğrenmeye başlamış arkadaşlar. Bakın baykuş. Baykuş aslında çok bize yanlış öğretileri olmuştur. Yani hep yanlış öğretilmiştir. İşte bir mahallede bir evin üstüne baykuş öterse orada bir ölüm gelir. Ben çok severim. Mesela benim yaşadığım evin üstünde baykuş var. Hatta karşı evde senelerdir yani. Ben 5 senedir bu aynı evdeyim. Yani hep bir baykuş ötüyor. Ben hep ona derim ki bu bize bir şey öğretmeye geldi. Bir şeyin farkında olmamızı sağlamaya geldi. Bilgeliktir aslında baykuş. Yani karşınızdaki kişi arkadaşlar içsel bir bilgeliğe ulaşmaya başlamış ya da sizin hakkınıza girdiğinin farkına varmaya başlamış diyebilirim. Ne yapmam gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgeliğine güven ve gecikmeden yapman gerekeni yap diyor kart. Eril tarafı ya da aklınızdaki kişi bir şeyleri farkına varmaya başlamış arkadaşlar.
Ve bunu aslında gecikmeden sizi de belki kaybetmiş olmadan yapmak istiyor. Yeni yeni uyanmış, ayıkmaya başlamış diyebiliriz. Yani hakkınıza girmiş, sizi üzmüş, sizin aslında böyle sizin karmanız, karma borcu yaratmış olabilir hayatında. Bunu demek ki yaşadığı şu an güncel enerjide anlamaya başlamış. Demek ki mutlu değil. Evet, dışarıya belki mutlu gibi gösteriyor olabilir ama içsel bir şeyler yaşamaya başlamış arkadaşlar karşınızdaki kişi. Ve diyor ki kart, bir risk alarak kalbinin derinliklerinden istediğini hayata geçir. Yani işte karşınızdaki kişi gelecekten korktuğu için risk almaktan da korkuyor olabilir. Ama kaderini değiştirecek olan yine kendisi aslında, bunun farkına varmaya başlamış. Risk alması gerekiyorsa artık ne yapması, hayatta ne beklentisi varsa bununla ilgili bir risk alacak arkadaşlar karşınızdaki kişi. Yani bu aralar böyle biraz cesareti olmadığından, korkuya kapıldığından enerjisi düşük bir karşı taraf olabilir. Belki size haber iletemediğinden bir mesaj göndermek istiyor. Belki gururuna yenildiğinden böyle bir şey için bir fırsat kollama, artık kaderle ilgili bir sıçrama yapma peşinde ve bununla ilgili aslında duygularının çok farkında ama bakın ata binmiş arkadaşlar, size bir haber geliyor Allah izin verirse diyeyim. Bu dolunaydan sonra, bayram sonrası umarım kim bekliyorsa enerjisi olarak karşı taraftan aklındaki kişiyle ilgili artık karşınızdaki kişi sizin istediğiniz gibi size bir adım atsın. Şimdi konuşturma kartlarına geleceğim arkadaşlar. Bakalım konuşturma kartlarında ne diyor karşı taraf size? Aklınızdaki kişi. Çok yorgunum, sevgine ve merhametine ihtiyacım var. Ya demek ki ben size dedim ya, bir şeyleri anlamaya başlamış, ayıkıyor karşı taraf. Yani o yüzden de artık çok yorulmuş belki sizsizlikten, yani sizin ona şefkat göstermediğinizden, artık hayatta olmadığınızdan, onun için bir şeyleri yapmadığınızdan, belki siz onun için bir sürü şey yaptınız. Bir sürü özveride bulundunuz, bir sürü fedakarlık yaptınız, maddi manevi belki siz de yoruldunuz. Ama bakın o sessizliği artık anlamaya başlamış. Sevgine ve merhametine ihtiyacım var diyor. Demek ki ne olmuş arkadaşlar? Yavaş yavaş anlamaya başlamış karşınızdaki kişi sizin değerinizi. Siz ondan elinizi eteğinizi çektiyseniz artık, yani ben kadınlara en büyük de tavsiyem, özellikle beni dinleyen taraf ya da erkekler de olur ama erkekler arkadaşlar aktif olsun lütfen. Beni dinliyorsanız da aktif olun. Yani pasif olan olması gereken kadındır, unutmayın. Yani hep dişil taraf pasif olması gerekir. Yani erkek tarafı, eril tarafı bir şeyleri yapma gücü olması gerekir. Çünkü bir bahanenin arkasına sığınarak kaçmak kolaydır. Ama esas sahip çıkmaktır sevgine, sevgine. Yani neyse konu, en azından gelip dürüst olarak konuşmaktır. Yani buna bu yakışır diye düşünüyorum.
Seninle bir gelecek istiyorum ama bunu nasıl yapacağımı henüz bilmiyorum diyor. Yani düşünmeye başlamış, işte düşünme aşamasında sizli de artık böyle bir aşamaya başlamış. Son mesajı bakalım gelecekle ilgili: elbet kaos bitecek ve biz seninle yeniden bir bütün olacağız. Ay çok güzel bir kart, çok duygulandım. Arkadaşlar hayatındaki kaosu bitirip tekrardan sizin kapınızı çalmaya bakın kolluyor kişi. Bir fırsat kolluyor artık. Bununla da ilgili umarım gelecekle ilgili eril tarafı ya da karşı taraf aklınızdaki kişi böyle olsun konuları diyeyim. Şifa çalıştıralım bu bayram enerjisinde, bu güzel günlerde diyelim arkadaşlar. Şimdi beni dinleyen taraf için konular nasıl? Siz arkadaşlar çok güzel bir değişim dönüşüme başlamışsınız içsel dünyanızda. Bakın. Mezar cenneti gizleyen bir perdedir diyor. Yani bir şeyleri belki bu ilişkiyi kaybetmekle ya da bu ilişki içinde yaşayarak yeniden siz de bir şeyleri hayatta kendinizle ilgili değiştirmeye başlamış olabilirsiniz. Bazı konularınızın farkına varmaya başlamış olabilirsiniz. Mesela yani bu bir dönüşüm süreci olmuş olabilir. Bu ilişki size birçok şey katmış olabilir arkadaşlar. Sizin ama kafanız çok karışık. Şu an nereye gideceğinizi, ne yapacağınızı artık bir seçim yapamadığınız, ya bu ilişkide kalmakla gitme arasında kaldığınız bir dönem geçiriyorsunuz beni dinleyen taraf. Mevcut dünya rüyadır, uyuyan ve gerçek olmasını düşler diyor. Yani bir şeyleri belki rüyanızda hani görüyorsunuz ya da bununla ilgili bir şeyleri kafanızda kuruyorsunuz. Gelecek planları yapıyorsunuz ama kafanız çok karışık arkadaşlar. Çok güzel bir yine bir kart çıkmış. Yani beni dinleyen taraf arının arkadaşlar. Ne varsa kalbinizde lütfen kendi sınırlarınızı zorlayın. Bir kozadan kelebek nasıl tekrar hani dönüşür, değişime uğrar. Bir şeyleri hayatınızı artık değiştirmeye başlamışsınız ve arınma dönemine girmişsiniz. Vücudun ve bedenini temizleyecek bir arındırmanın zamanı geldi diyor kart. Melekler bize aslında size bunu söylüyor. Arının arkadaşlar, ağlamanız gerekiyorsa ağlayın. Yani neyse enerjisi olarak ne yapmanız, ne yaşamanız gerekiyorsa bırakın, yaşayın, rahat olun. Kendinizi böyle bir hani kasmayın, sıkmayın. Eğer bir şeyleri böyle açığa kavuşturmazsanız, rahatlatmazsanız, bırakmazsanız içinizdeki duyguları, bu duygu sizi hasta eder, daha da büyütür olayları arkadaşlar. Konuşturma kartlarını en son konuşacağım sizinle. En son okuyacağım onları. Siz artık kalbinizin tekrar huzur bulmasını, yeniden bir şeyleri bu ilişkinin başlaması taraftarısınız. Aslında ne kadar kafanız karışık olsa da kendi içinizle, mantığınızla, duygularınız arasında kaldığınız bir dönem <clears throat> yaşıyorsunuz. Ama bir tarafınızda çok sert bir enerjide bu aralar böyle hırslanmış, sinirlenmiş, öfkeli de olabilirsiniz. Karşı taraftan <clears throat> bir şeylerin böyle öcünü almaya istiyor da olabilirsiniz. Çünkü tersiniz tutmuş, artık bekleme sizi yormuş, böyle sıkıştırmış olabilir arkadaşlar. Melekler tavsiyesi bize: almak için kendine izin ver. Bu ön sezini, enerjini ve başkalarına verebilme kabiliyetini arttıracaktır.
Arkadaşlar hep bu ilişkide, özellikle bu beni dinleyen taraf, ilişkide hep verici taraf siz olduysanız, duygularınızı çok açıkta yaşadıysanız, hiçbir şey gizlemediyseniz karşı taraftan, artık lütfen alıcı olun diyor kart. Yani o kadar güzel aslında kartlar çıkmış ki hep ilişki problemlerinde de, hep frekansların bozulmasında da alma verme dengesi belki her videoda çıkıyor. Neredeyse her genel kolektif açılımında çıkıyor arkadaşlar bu. Almak için lütfen kendinize bir izin verin. Bekleyin, pasifle de bekleyin, kalın arkadaşlar. Özellikle beni dinleyen dişil tarafı. Aktif olması gereken, sizin arkanızda koşması gereken hep eril tarafıdır. Bunu unutmayın. Ha tabii ki ilişkinize sahip çıkacaksınız. Gerektiğinde siz de adım atacaksınız. Ama her ona adım attığınızda siz kaybeden taraf oluyorsanız eğer, demek ki burada bir alma verme dengesini bozuyorsunuz demektir. Alın arkadaşlar, bekleyin biraz, siz alın bir şeyleri, bekleyin, isteyin yani. Bu çok güzel bir kart çıkmış aslında. Şu an bakın sessizde kalmanız gereken bir dönem geçiriyorsunuz. Lütfen sessizde kalın, kendi kendinize zaman ayırın, kendinizi dinlendirin. Bu esnada arındırın. Kartlar birbirine çok aslında açık çıkmış, çok birbirine çok bağlı çıkmış. Bilge insan kendine ait bir lambası olandır diyor. Yani kendinize ait konu ne varsa kendi yolunuza kendinizin ışık tutması gereken bir dönemdesiniz. İç sesinize güvenin, kalbinizin sesini ortaya çıkarmak için bazen susmanız, pasifte kalmanız gerekir arkadaşlar. Bakın adalet kartı, adalet yerini bulacak. Çünkü kişi, ne dedim ben açılımda karşı taraf için hakkınıza girdiğinin farkında, yani bunun bir karma borcu yarattığının çok farkında artık karşı taraf arkadaşlar. Allah bu kefeleri dengeledi ki sonsuza kadar adalet bizimle olsun diyor. Sizin eğer canınızı yakan bir karşı taraf varsa arkadaşlar diyor ki bakın kefeler dengeli, yani terazinin iki ucu var. Yani sizi üzdüyse onun da yanına bu kar kalmayacak diyor kartlar. Gelecek ile ilgili. Bakalım konuşturma kartlarını en son açacağım. Net bir artık keskin bir çizgi istiyorsunuz arkadaşlar. Yani sizin de ama net olmanız gerekiyor. Her karşı tarafla ilgili bir belirsizlik yaşandığında her onun döndüğüne kapılarınızı açık bırakırsanız, eğer ona net bir şeyleri anlatmaz ya da yaşatmazsanız arkadaşlar bu karşı taraf hep gider gelir. Böyle bir dengesiz, tutarsız bir enerji size sergilemekten hiç geri koymaz kendine. Çünkü karşı taraf tutuk, tutuk. Siz ona göre daha net olmanız gerekiyor. Ne istiyorsanız ondan net olmanız gerekiyor. Parlatılmış kılıç gibi ol, pasından arın diyor kartlar. Ama lütfen bu kart aynı zamanda bana der ki geçmişle ilgili bir şeyleri artık kapat. Bu geçmiş üstünü kapat. Yani geçmişte şu oldu bu oldu diye değil. Bu kişi size tekrar adım attığında geçmişi sürekli böyle didiklerseniz karşı tarafı yeniden kaçırırsınız. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Lütfen net olun. Adımlarınızda net olun.
Karşı taraf bir toprak burcu olabilir, siz bir toprak burcu olabilirsiniz. Bugün hem toprak hem hava burcu aslında biraz böyle kartlar çıkmış arkadaşlar. Karşı tarafın ağır bir ketum bir enerjide olabilir. Yani bir şeyleri böyle sizden saklayan, gizleyen bir tarafı olabilir ama korkuyor. Yani sizden gizlediği tek şey gelecekle ilgili kendine güvenmediği için korkuları var ama tabii ben korktum, korkuyorum ya da bu ilişkinin ciddiye bağlanmasından korkuyorum diyemediği için kaçma enerjisinde bulunmuş arkadaşlar. Konular ağır ilerliyor, konular yavaş ilerliyor ama bu sizin lehinize olacak bir durum. Ama lütfen bakın, ermiş gibi olun. Yani nasıl ermiş ne der bize? Sessizlikte kalın, kalbinizin sesini dinleyin. Belki o zaman zaten gerçek cevaplara ulaşacaksınız der arkadaşlar. Meleklerin kartından da yine kendin ve başkaları hakkında hüküm vermeden önce herkesin içinde bulunan sevgiye ve ışığa odaklan. Arkadaşlar belki karşınızdaki kişiyi siz de anlamamış olabilirsiniz zaman zaman ya da gerçekten içinde bulunduğu durumu tam olarak kestirememiş olabilirsiniz. Yani belki onu siz de ön yargılı davranmış, ona bir tolerans göstermemiş de olabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar şefkatli olmanız gereken yerde de şefkatli olun. Yani aslında bize de o yakışır. Özellikle beni dinleyen dişil tarafını diyorum. Yani hüküm vermeden önce eğer bu kişi karşınıza tekrar gelir, size bir haber gönderirse arkadaşlar, siz de lütfen hüküm vermeden önce, ön yargılı davranmadan önce bir dinleyin der kart bize. Bakalım konuşturma kartlarından gururumu incitmene bir daha asla izin vermeyeceğim diyorsunuz. Çok gururunuz incilmiş, artık kendinizi böyle biraz de kendi kendinizi belki bir depresyona, negatif bir duruma sokmuş olabilirsiniz. Bu çünkü ilişki belki artık enerjinizi zaman zaman kemiriyor olabilir. Çünkü gururunuz artık bu ön plana çıkmaya başlamış diyebilirim arkadaşlar bu dönemde. Sen aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin diyorsunuz. Ay çok güzel. Yani belki aklınız o ilişki için hiç olumlu size cevaplar <laughs> vermiyor. Belki mantığınıza çok ters biri. Belki durum çok mantığınıza çok ters. Belki çok nasıl diyeyim, siz nasıl bu durumun içinde bulunduğunuzu belki kendiniz bile inanmıyor olabilirsiniz. Ama kalbiniz böyle demiyor arkadaşlar. Kalbiniz karşı tarafı hala istiyor. Bakalım son gelecek kartlarıyla da ilgili yanımda ol ya da olma, aldığın her nefese şükürler olsun. Siz artık karşı taraftan belki onun sadece varlığı bile sizi mutlu ediyor olabilir arkadaşlar. Zaten eğer ruh eşinizse karşı taraf, siz böyle hissediyorsanız size onun yaşadığı, nefes aldığı bile yeter. Çünkü ruh eşlerinin farklı farklı yaşamları, farklı farklı birbirlerine hayatları da olabilir. İlla ki böyle bir uyum sağlamak için karşınıza çıkmaz arkadaşlar ruh eşleri. O yüzden siz belki onun varlığına bile şükreder bir hale, belki bir konuma gelmişsiniz. Bazı gerçekleri anlamaya başlamışsınız diyebilirim arkadaşlar. Gelecekle ilgili bu gelme, haber gönderecek arkadaş, yani bir yola çıkmış ama bir kart daha açmak istiyorum. Ortak bir kart olsun inşallah. Bakalım.
Evet, aydınlık arkadaşlar gelecek. Gelecek aydınlık, beklediğiniz bir haber, artık yeni bir kapı size açılıyor. Bu kişi evet artık bir şeyleri belki resmiyete dökmek için sizin karşınızda gelecek olabilir arkadaşlar. Çok güzel bir kart aslında, aydınlığa kavuşacak diyor. Bütün problemler, bütün sorunlar, şu an gizlenen, saklanan ne varsa aydınlık olacak inşallah. Sonu dileğinizin de olacağını gösterir. Umarım da böyle olsun beni dinleyen taraf için. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Özel açılımlar için bana açıklamalar kısmından WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Randevuyla çalışıyorum arkadaşlar. Lütfen aramayın, yazın. Çünkü arasanız da açamıyorum. Görüşmede oluyorum. Sürekli ya eğitimdeyim ya görüşmedeyim. Yani eğitim veriyorum aynı zamanda tarotla da ilgili. Instagram adresimde Özlem ile Tarot. Bana oradan da ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.